Emin Yusuf, neredesin?
Ha. Yok.
Bak, şimdi seninle beraber yarın şu kırık taşların olduğu yere ev yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Heh. Birazcık ne yapalım? Keşife falan çıkalım istersen. Gezelim. Oraya yarın ev yapacağız, tamam mı?
Ben de duvar.
Sen odun var mı? Ama şimdi yapmayacağız evi. Yarın yapacağız, tamam mı?
Tamam ben, ben bir şey yap.
Şimdi yataklara yatalım mı?
Yok şimdi yapma.
Yatmayalım mı? Tamam, gel birazcık denize çıkalım balık tutmaya. Gel birazcık böyle denize doğru açılalım.
Abi.
Gel, gidiyorum ben.
Water tipo torti.
Gel yüzelim.
Tamam.
Gel. Gel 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 yanıma gel. Bak buradayım. Gel yanıma gel.
İşte burası.
Evet. Hadi ben uyuyorum.
Ne?
Benim birazcık uykum var, tamam mı? Ah, sabah olmuş, hadi gel gidelim.
Hmm.
Emir Yusuf gel, setlerimizi alalım.
Tamam ben bas ciddi.
Ben setlerimi alıyorum buradan.
Ben demek ben hazırım.
Hazırladın mı? Tamam. Giy setlerini.
Kedi kedi. Kedi.
Hadi gel. Ev, evimizi yapacaktık ki oraya gidelim. Hii! Lan sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Oğlum sen kimsin lan?
Pis Fatih.
Pis fakir.
Pis Fatih.
Pis fakir.
Pis Fatih.
Pis fakir lan. Köle.
Söyle pis Fatih.
Konuş lan. Konuş. Oğlum biz senden kat kat güçlüyüz lan. Buraya ev yapmaya kimden izin aldın lan?
Tamam.
Söyle. Söyle lan.
Söyle.
Söyle lan. Evine el koyuyoruz lan. Burası bizim köyümüz oğlum.
Bu bizi dövmüş.
Kaçamazsın da bizden. Yakaladık seni. Adam olacaksın oğlum. Emir Yusuf dur dur. Bekle. Ne oluyor bu? Nereye gidiyor? Koş kovala şunu. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kovala kovala kovala.
Pis Fatih dersin.
Gel lan buraya. Kaçamazsın oğlum.
Gerçek değil.
Kovalayalım şunu, kovalayalım kovalayalım kovalayalım. Kaçıyor.
Evet abi bu bizi yardım etti.
Koş koş yakalayalım.
Gel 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 gel.
Tamam yemek yiyeyim.
Bir dakika ben de yemek yiyeceğim.
Yedi tabi getirsin.
Benim de yarım kalbim gitti, evet. Tamam.
Toz toz. Pis Fakir tası adı.
Oo, bu bayağı uzaklaşmış.
Bana.
Emir Yusuf gel, yarın arayalım onu, gel.
Tamam.
Bu her türlü gelecek. Gel evindeki eşyaları kıralım birazcık.
Bir.
Blokları kıralım gel.
Evet.
Pis fakire bak ya.
Pis Fakir bir bak.
Kokuyor, kokarca.
Tut acaba.
Kırın lan şunun evini. Kır toprakları kır. Topraktan ev yapmış bir de.
Toprakta ev yaptım.
Kır şunun evinin yarısını. Toprakları kırıyorum ben Emir Yusuf.
Tomatı yemeği yapalım.
Tamam gel hadi evimize gidelim. <gasps> Pis fakir geldi. Dur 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 dur. Kıpırdama kıpırdama kıpırdama. Kıpırdama vururum. Kıpırdama.
Tamam mı?
Kıpırdama. Seni köle olarak kullanacağız lan pis fakir. Kokuyorsun lan.
Evimden çıkın.
Çıkamazsın oğlum. Vurma Emir Yusuf, vurma vurma, onu köle olarak kullandıracağız.
Tamam.
Evimden çıkın.
Eğer dediklerimizi yapmazsan seni öldürürüz oğlum. Şimdi bizim için madene gideceksin. Sana diyorum al şunu. Al. Bak şurada bir tane maden var, tamam mı? Şu karşı tarafta. Madene gideceksin bizim için. Elmas toplayacaksın, tamam mı?
Gitmeyeceğim.
Hayır gideceksin oğlum. Tamam mı?
Gitmeyeceğim.
Oğlum seni bayıl...
Gitmeyeceğim.
Gideceksin oğlum. Seni şimdi bayıltacağız.
Gitmeyeceğim.
Tamam, bal kızı bayılttık, yatağa koyduk.
Beni bu tabi.
Bal kızı da buraya bayılttık. Yakaladık onu da. Tamam artık. Seni de yakaladık köle.
Tamam.
Çalışacaksın oğlum köle. Bizim esirimizsin.
Ne?
Adam ol adam.